Ee, arkadaşlar bu arada videonun e, başında söylemeyi unutmuşum. E, videoda kaymalar olabilir editleme kısmında. Çünkü e, ben videoyu sonradan bir şeyler sürekli eklediğim için e, kayıyor yani istemsizce. Yani videoyu bir de birden fazla kez kontrol etmeme rağmen göremiyorum yani. E, o yüzden kusura bakmayın. E, iyi seyirler.
Ben şunu bir sürekli.
<laughs> Bismillah. Evet.
Ali bak dikkat et. Ali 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 Ali, Ali dikkat et. Tamam mı? Biz hepimiz vereceğiz.
Ah,
Ya!
Ne oldu?
Ali! Ali Toyman.
Hayır. Ali ağzına sıçayım.
ben ne yaptım?
Of.
Hazır verin. Hazır, hepiniz hazır verin hadi.
Bir dakika bir dakika benim eksiğim var.
Ege hadi, Ege hadi personanı sikeceğim hadi.
Ali seninki anlaşıldı ki ya.
Ya öyle değil. Ya aksesuarımı çarptım.
Hayır Ali'nin de şey, Ali'de şey vardı. Ee, başka bir karakter ve skin vardı.
Evet biliyorum gördüm. Yok.
Zengin kostümü vardı bende.
Dört.
Neyse görmedi farz edin.
Görmedi görmedi.
Aynen aynen kesin görmedi.
Nerede ya?
<laughs> Görmedi ya. Lan Ali ya.
Değil mi?
Ya bak bak zaten vaktim az.
Nereden bileyim ben katil olacağını?
<laughs> Tam ya.
Orospu Ege hep senin yüzünden.
Benim yüzümden
<laughs> E- Ege ne yaptı oğlum?
Hunter'ı bana salsaydın.
Ben bir de kabakları orası.
Arkadaşlar hemen ölelim, hemen ölelim, hemen ölelim.
Neden?
Neden?
Hayır.
Ölelim hemen.
Hayır.
Ya vaktim yok diyorum Ali yüzünden bence anlaşıldı.
Ya anlaşılmadı.
Ne alakası?
Bizim bot olduğumuz anlaşıldı.
Hayır bana ne?
Ya hayır.
Ben intihar edeceğim.
Hayır.
Nerede bu Hunter? Ben intihar, intihar edeceğim. Bak Hunter'ın yerini de görebiliyorum zaten. Gel buraya orospu.
Nerede söyle?
Neredesin? Aha Night Watch.
Nerede?
Allah.
Söyle.
Bu da bot. Hadi bot.
Şeyde e, o gemi vardı ya orada.
Hangi gemi?
Küçük gemi, büyük gemi.
Hah geliyor bana geliyor. <laughs> Gel aşkım. Aşkım gel. Yalarım seni.
<laughs>
Ne diyor oğlum?
Azdı orospu.
Ne diyor?
Ne diyor oğlum? Ben de geleyim.
Biz üç kişi ne yapıyoruz ya? Sorguluyorum.
<laughs> Öldür beni. Öldür öldür öldür. Öldür aşkım. Yerim.
Ben maç kaydı başlat.
Tövbe ya. Evet evet.
Çok seksi.
Aa, iki santim, iki santimlik bacakları var zaten.
Hakikaten.
Aşkım ya. Şu tipe bak. Of öldüm. Beni kurtarmayın bana ne.
Kostüm.
Bir şey diyeceğim.
Kostümü var mı?
Videoda bunu Eren'in dediklerini duysalar abo.
<laughs> Maalesef bu kısmı koyamayacağım.
Thank you very much. Öldür beni. Öldür.
Hele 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 hele.
Hele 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 hele.
Vay enayi. Ufak bir kayıt yapmaya çalışıyorum şurada. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Öldür beni, öldür
Eğil eğil bak,
Hayır.
beni.
botlar yanına geldiği zaman eğiliyor, tamam mı? Heal'la benim mal diye.
Şimdi yine gideceğim.
Kahpe misin ya?
Evet.
Ben evini kurtarmak istiyorum.
Ah.
Ha.
Elini.
Evet.
Bot gibi hareket edin lan.
Sorgulama şimdi. Vay enayi patch.
Ay yazık.
Enayi, enayi. Ah, abi beni öldür.
Ya. Tamam. Evet sen çok enayisin tamam mı?
Ya sus bak, vaktim az zaten. Senin yüzünden her bok anlaşıldı.
Evet.
Kafanı sikeyim.
Sen çok konuşmaya başladın.
<chuckles>
Bak vaktim yok diyorum sana. Sen gitmişsin orada skin mi başka karakter olmuşsun. Olmayın dedim çıkarken.
Yes. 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 Yes.
Sen kes suçlu. Suçlu.
Hayır, hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Ali kapatılsın, Ali defol. Aliş.
Ay.
Defol.
Erin yok edilsin.
Hepsi senin suçun.
Aldım.
Ölün. Ölün yoksa ben çıkacağım, bak vaktim yok. Ama yapmak istiyorum.
Hadi öl.
Ali öl.
Sen de öl. Sen benden önce öldün.
Ama çok şükür. Ama çok şükür.
Ya nasıl başardın bunu?
Hareket etme, hareket etme.
<laughs>
Aptal ya.
Kız zaten anlaşıldı. Ne hareket et.
O da doğru.
Ben daha anlaşılmıyor. Ben buraya geçeceğim, tamam mı? O kolyeyi almaya geldim.
Ege çok güzel saklanıyorsun.
Evet, götüm gözüküyor.
<laughs> An- Ya
Ege sen al.
Koş Ege koş. Kınalı kahpe. Kınalı kahpe ne ya?
ama kurtulabilir. Ya ölün ya, vaktim yok.
Elini. Ya sen nasıl?
Niye abla? Kime vereceksin?
Şey vereceğim bu e, şey vardı ya bir animede. Hmm, neydi adı? Kocamın adını unuttum.
Konuş artık. Hani lan
Haydi
Ciddi ciddi ona mı?
aksesuar çıkarıyordun?
basın
Dante.
Hani aksesuar çıkarıyordun kahpe?
Ben hem Allah seni.
<laughs>
Sen ağzın içine çarma. Erin.
Ha, geber.
Haydi siktim seni.
Hmm. Bak dedim vaktim yok desin.
Salak.
Aa. Bir gitti. Çok ahlaksızca bir teklif.
Ve Zafi yaptım koş şimdi.
Bu çok ahlaksızca bir teklif. Annem kızar, asla izin vermiyor.
Atla bacım. Vur bana.
Aa.
<chuckles> Çok güzeldi.
Sok bana arımaya.
Bize girecek bu. Atla çabuk atla çabuk atla. Atla.
Aa. Ege?
Ha ben ha tamam beni sal. Ali sen siper yapıyorsun değil mi?
Yo.
Ali ay senin ben var ya yap, yapısı sahibi.
Yo.
<chuckles>
Bak yapıyorum Ege. Bak.
Geliyorum. Geliyorum. Ya chest açıyor.
Diyeceğim. Gardener.
Gardener'e yardım. Ay rezil. <chuckles>
Ablam bağırma.
Ama bunu
Geberdim.
gebermedi.
Gardener bir şey diyeceğim.
Ha.
Kardelen öldü.
Hey. Gardener'in diğer aksesuarı hani pembeli var ya, o kalkan efekti de veriyor.
Ben Bende var kudurum.
Bende de var.
Beleşe verildi o zaten.
Şaka yapıyorum, ben de yok. Fakir.
Hunter'la bir anda göz göze geliyormuşuz ne gülerim. Gelmedi vay canına.
Ben bu arada görebilirim.
Ay.
Aa lan şeye ge- şeye şey aşama, aşamasına girdik.
Şeye gidiyor, şeye gidiyor, şeye gidiyor.
Neydi adı?
Arkaya doğru gidiyor.
Final'daki bir dakika. Oo çok güzel işte. İyi ben cypher yapıyorum ya. Ay yapmıyorsan kafası.
Evet, yapmıyorum. Arkadaşlar.
<laughs> Sandık açmakla meşgul şu an o.
O zaman bir küçük.
Yedinci sandığımı açıyorum. İşte. Ya bir farklı bir şey vermiyor ya. Üçtür yine çıkıyor. Oyun artık herhalde
Basement nerede?
gemide.
Oo,
Aha şeyde. Ege'de.
ben de. Ben de beni görmedi.
Aa. Tam görmediyse hemen sana çıkıyorum
Kör gözüm.
<chuckles> Ananı sikeyim.
ablam. Ege neredesin canım?
<chuckles> Seni öldürürüm.
Ege neredesin canım?
<laughs>
Ay çok iyi.
Ege neredesin? Ananı s**eyim.
Ali ne yapıyorsun Ali?
<chuckles>
Ege neredesin canım?
Ay çok iyi.
Ege yardım et. Oldu. Ege yardım et. Nasıl dolar?
Amına koyduğum oradan.
Abi biraz bunu videoyu alıyorsun.
Ege saklanmış izliyor.
<chuckles>
Nothing beats two holidays. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Güzel.
Ali Ali Ali'nin acısını çekiyorum, izliyorum. Ali çok <chuckles>
Hamile bırak. Hamile bırak. Hamile bırak.
Geber.
Birlikte sana doğuruyorum. Doğuruyorum.
Öldü.
Orası Ege arkada saklanıyor.
<chuckles> Gel.
İkisini aldı.
<chuckles>
Siz de atmadınız mı? Ya ölseniz artık.
Evet.
Ne?
Gördü gördü.
Gördüm.
Merhaba.
G G gel beni heal'la. G G G G gel beni heal'la.
Yıllayamam. Yıllayamam. E- Esim ağrıyor.
Orospu. Ya gel hadi heal'la çabuk. Çabuk sikecek beni. Kız hadi friendly oldu.
Arkadaşlar hadi.
İnanmıyorum ben Fenet'te olduğuna. Terör atacak. <laughs> Ya ben dedim ya. <laughs> Dediğim gibi terör attı ya.
Ağzını Hadi Ege. Ay Erin görmen gerek.
Geberdim.
Tek pencerede otuz saniye kayıt attım. Ay doğurdum. <laughs> Ay yeni çocuk doğurdum yemin ediyorum ki var ya.
Çocuk dövmek mi? Videoyu aldın değil mi ben?
Şükür.
Ben videoyu aldım değil mi?
Aldım al. Yep.
Ay çok iyi ya.
Ay bunu gruba at, bunu gruba at. Telegram grubuna at.
Tamam.
Gülmekten öldüm.
Niye Telegram?
<laughs>
Hayır hayır şimdi çekeceğimizi at.
Tamam.
Hayır hayır.
Tam onu da atar da bunu da atsın.
Hayır ikisini at.
Birlikte.
Tamam bak kapat.
Hazır mı?
Bak kaç kişi hazır versin?
Ben, ben, ben vermeyeceğim. Hazır. Hazır.
Hadi. Bir sipariş vermeyin.
Verdim.
Hunter verdiği gibi bas.
Tamam.
Helal. Bak bir de şey çok şey hareket etmeyin. Ekranı döndürürken yavaş yavaş değil de direkt döndürün.
Tamam.
Bir de şey e, arada bir sağa sola böyle hani sapın yapıyorlar ya böyle mal mal botlar.
Evet evet.
Ama sonra gerçek bir kayıt başlayacak.
Attım sese bu arada. Gruba attım bu arada. Ali'nin o kısmına bu ses çok komik.
Tamam. Tamam.
Of çok iyi.
Ay çok heyecanlı. Ben Hunter'ın yerini hemen size söyleyeceğim.
Ha, tamam.
Okidoki. Map ne bu arada? China.
Ha bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Aynen.
Hep Tamam.
Diğer maç şey yapalım. Dördümüz Explorer olup saklanalım.
Tamam.
Ee, Joseph. Joseph.
Bakayım.
Joseph.
Hunter şey e, Joseph.
Joseph.
Gel. Evet.
Joseph. Joseph Hunt.
Burada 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 yanımda.
Hunter Joseph.
Neyse ben Cypher'ını yapıyorum. Cypher yapın, Cypher. Hunter dibinize gelene kadar da Cypher yapın bence.
Cypher yap. Joseph değil mi Cypher? E, e, Cypher ne?
Bana geldi şu an.
Şimdi bunu da Firat'le olacağı tutar.
Hunter'dan
Ay bu ablan star gülüm şeye girdi bu.
Heh.
Paralel evren.
Ay. Aa, lan ben
Neredeydi peki?
Bakıyorum şu anda. Mesela beni vurdu. Orus. Neyse hiçbir şey yok.
ben beni bulamayacak
Diyorum ben.
Neredesin?
çünkü ben dolaba saklandım. Pencere.
Neredesiniz? Dur ben bakayım neredesiniz aşkolar.
Pencere.
Tam gördüm, geliyorum.
Uçma, uçma, uçma.
bir daha ıhlamur içersen film.
Ceren ne yapıyorsun Ceren?
Öf ya. Ihlamurdan limon çekirdek çıktı.
Ceren salak mısın Ceren?
<laughs>
Yani salak mısın Ceren?
Şeker paketinden et çıktı.
Ay.
Yuh.
Neredesin?
Oha oğlum.
Neredesin?
Ben yıllıyorum.
Tamam.
İşte iyileştiriyor tamam.
Sayfada devam.
Oha şey geliyor.
Sorun.
Personasında şey mi var? Yüksek ihtimalle.
Yok bana geliyor.
Dur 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 bekle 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 bekle.
Bana geliyor.
Hadi.
Ay.
Of ya hala önceki maçtaki sahne aklımdan çıkmadı. Ay Erin harbiden orada olman gerek.
Hunter şoka girdi mi?
Ha?
Nasıl şoka girmiş?
Şu an sorguluyor hayatı.
Erin böyle. Erin Hunter'ın yanındayken de böyle yapma. Aa geliyor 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 karı geliyor.
Bana gelecek değil mi o?
Ve bizde
Lan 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 çok yavaş.
<laughs> Oğlum beni bir kere kovaladı, bir kere paletten attım var ya, ondan sonra hemen şey saldı benim mal.
Anxiety. Ay ben şarkı, bu şarkı neden aklıma takılıyor ya?
Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Şimdi bir tane palet sokacağım gözüme.
Ne yapıyorsun?
kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen ya?
Dal.
Kız dedi hadi bana bay bay.
Hunter paralel evrende değilmiş. Tam buradaymış.
Paralel evren.
Girdi şey yaptı. Girdi çıktı hemen.
Paralel evren. Yürü.
Ah, Dungeon'da çıktı.
Nerede?
Şey ben bilmiyorum. Ben fotoğraf dünyasındayım şu an.
Aynen.
Tamam.
Fotoğraf dünyasına girdi. Paralel evren.
Tamam.
Bize geliyor.
Çıkarken görünüyor zaten. Ha yok. Lawyer'a vuruyor. Vuramıyor. Vuruyor.
Bana takmış bu kafayı ya.
Bak bak. Öleceksin çünkü sen.
Aynen.
Neyse Safir yapıyormuş gibi yapayım yine.
Sizce ben silah sıkmalı mıyım?
Şimdi, Aa, hayır.
Abi doktor almak çok iyi olmuş. Bu adama karşı çok güzel.
Biraz geç oldu sanırım.
Doktor olman iyi oldu da hiç şey olmadı, sana gelmedi.
Hiçbir sikim yapmıyorum. Evet biliyorum.
<laughs> Boş ver. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Aşırı iyi bot taklidi yapıyorum.
Ben çok güzel bot taklidi yapıyorum. Siperleri hemen emcikliyorum.
Ben biraz ifşalamış <laughs> olabilirim.
Birazcık bende.
Yine geldi.
Her yapın.
Oo, ben geliyorum, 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 geliyorum.
Lan bir dakika dur, telefon kapandı. Ay. Tamam
Geride.
<gasps> Lan, abi
tamam.
Kız siper yapın çabuk.
ben niye... Pardon.
Sperm yapın.
Çırpınmıyorum.
Sperm.
Çırpın. Çünkü ben bir botum.
Çünkü ben bir...
Ya çır- botlar çırpınıyor salak.
Çünkü ben bir
Sperm yapın.
Sperm yapın ne ya? İğrenç bir şey.
Hayır. <laughs> Sperm yapın.
Yedim.
Lan adam şoka mı girdi?
Şoka girmedi.
Ah.
Sal beni.
Botlar ya.
İmdat.
Kız cypher
Ay,
Tamam.
yapın.
Cypher yapsanıza.
Biriniz burada gelip ben de cypher yapsın.
Bu mal niye vuruyor? Hı hı. He.
<laughs>
Aa, çok iyi, çok iyi.
İnzal.
Ben çıkıyorum bu arada. Direkt kurtuluyorum adamdan. Şöyle kıçımı es esmi şöyle yapacağız.
Çizeceğim.
Açtım.
Helal.
İnternet, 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 internet.
Helal, helal. Koş. İnternet.
İnternet video.
O blink mi atmaya çalıştı, bana mı öyle geliyor? Anın.
<laughs> İnan, İnan bilmiyorum.
Yok yok atmadı.
<laughs> İnan bilmiyorum.
Ali Sol Cypher sende mi?
Evet.
Şey, Lawyer'ı istiyor. O Lawyer'ı çok istiyor. Yo lan.
Evet. Aşık.
Hayır, hayır.
Aşık bana oğlum.
Öbür sandalyeye gidiyormuş. Aa, help me.
O sırada da beni öldürmeye çalıştı zaten.
Cypher her ne durumda?
Onu kılıcına oturtacak.
Çok ayıp Ali sen.
Ne?
Yakıştıramadım.
Kalkanım var, bir saniye.
Tamam.
Kalkanını kullan.
Prime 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 prime.
La benim internet.
Ey no iyi.
Çabuk.
Koş!
Sen
<laughs> Sanki Ali istese koşabilecek.
patlat.
Çabuk. Patlatacağım.
Patlat artık!
Patlat. Patlat artık.
Patlattım, internetim kötü, ben ne yapayım?
What?
T P attı!
Biz düzgünce bot taklidi yapamadık mı bana mı öyle geliyor?
Yok yok iyi.
Hayır, bot taklidi yapabildik de o an o şimdi an, yapamayacağız ki bot taklidi.
Ve bazı internet durumları.
Aa şey yapacak. Işınlanacak, dikkat et.
Yok hayır, ışınlandı zaten.
Ya detection yok mu?
Başka hiçbir şey yok.
Ah yazık, kafasına vuramıyorum.
<laughs>
Diğer kapıyı açıyorsun değil mi? Dur ben bir etraftaki sandalyeleri kırayım lan.
İmdat.
Burada biz üç kişiyiz.
Ali bok yoluna gitti. <laughs> Bir de parfüm basmış. <laughs> Bir de parfüm basmış. <laughs> Çıldıracağım.
Çok güzeldi ve çok komikti.
Bir de lan yalayamıyorum. Bir de parfüm basmış, Allah senin belanı.
Ege, Ege bana blok yap yapar mı? Boz ona boz. Of, çok iyiydi.
Kurtarın beni.
Beni koruyor.
<gasps> Hayır. Hayır.
Ben de direkt tek yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Lan şu kapıyı açın, bir şey yapın artık.
Geberdi.
Boz onu. Boz onu. Boz.
Aç aç kapıyı. Aç aç kapıyı.
<laughs>
Bastım. Diğerine götürüyor.
Getiriyor. Buraya getir Ege'yi.
Tam diğer kapıyı açıyorum.
Buraya getir.
Diğer, diğer kapıyı açıyorum.
Ya yetti adam yetti ya yetti.
Kapıyı açak oyundan.
Lan öleceksiniz. Gitsenize. A, lan ış- <laughs>
Eyvah. Kan.
Ay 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 ay.
Diğer kapıyı açıyorum. Gelin. Gelin buraya gelin gelin.
Ay yazık.
Bana geliyor.
Gelin gelin gelin. gelin.
Tamam, hadi bye bye.
Teker teker gelin.
Ay.
Ay yalnız orada ölme sahnem çok iyiydi ya.
Ya çok komikti o ya.
Aa!
Ay biz çatladık, yemin ediyorum çatladık gülmekten.
Geberdi.
<laughs> Bir de parfüm
<coughs> Abi,
Hadi
Siktir git kurtar
basmış.
kaç.
onu. <laughs> Kurtar onu.
abi parfüm basıyor. O parfüm beni çok güldürdü. Eline gidecek bu arada. Yok yok gitmiyor.
Yok.
Ha sesten dolayı ses anladım.
Geliyorum aşık.
Aşık mı?
Hadi koş koş koş.
Ay. Ay
Ben onun
Koş.
bota karşı da durum
sinirlerini çok bozdum.
Birazcık uzanalım.
Ali eldiveni kullan.
Iskala.
Eldiveni kullan.
Geliyor, gelmiyor.
Eldiveni, eldiveni kullan. Tamam.
Maç sonu G G vermeyi unutmayın bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunu video kaydına aldınız mı?
Evet evet evet.
Alıyor. Ben alıyorum da sesler bende değil. Şeyde bende.
Hı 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 hı.
Ben aldım değil mi?
Böyle
Doma.
<coughs> O neydi?
Hadi oğlum çıkın artık.
Gel.
Yürü, bundan kimseye bahsetmiyorsun.
Gördüm.
Asla.
Neler olduğunu gördüm.
Asla görmedim. Bota adres.
Aa, çok fenasınız siz.
Neyse ya Cici.
Ren bunlar ne yaptı söyleyeyim mi?
Demek güzel değildi.
Ne yaptı?
Birbirlerine ne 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 yapmışlar anladın sen.
Aa!
Yalan.
Şöyle arkadaşlar lütfen.
Kuru iftira.
Neler yapıyorlar?
Böyle.
Islak iftira.
Abo.
Videoda kaydı yok.
Yok.